Arkadaşlar ödüm koptu. Arkadaşlar ne oldu söyleyeyim mi? Hesabımı kaybettim sandım. Hangi hesap? Göstereyim mi? Arkadaşlar XM hesabını kaybettim sandım. Oh, ama kaybetmişim ha. Evet arkadaşlar, o zaman Amper oynayalım. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma oynayalım Amper. Arkadaşlar video çektim. Ondan sonra üzüldüm. Hesabımı kaybettim diye. Ama kaybetmemişim. <laughs> Gel gel gel. Hoppa. Nerede? Şiştin mi? Arkadaşlar bir de bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bittim. İstediğiniz bir şekilde oynayabilirsiniz. Arkadaşlar Brawl Pass'i ne zaman açacağınız diyorsanız öbür sezon açacağım. Öbür sezon yani 8. sezon arkadaşlar. Neyse bu kadardı. Empire çıktı diye çok mutluyum. Biraz daha da oynayacağım. Yarın görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın. Merve Erdoğan ailesi. Bay bay.